İlhan İrem nerededir? Oo. İlhan İrem nerededir? Tavuklu gofret. İlhan abi ben bundan 20 sene önce evinde ziyaret etmiştim. Yani beni çok ilginç bulmuştu. Atanirun vardı biliyorsunuz. O da göçtü. Ata Nirun, majisyen. Ata abiyi ben tanıyordum. İlhan İrem de benim onun sayesinde tanıdığım tabii ki bir stardı ve benim için çok ilgi çekici bir insandı. Bir gün İzmir'den sırf onun için ablamlara İstanbul'a gittim. İstanbul'da Rumeli Hisarı'ndaki bir katı vardı onun, böyle terası olan, böyle dümdüz bebeğin tepesinden bakan. O evinde ziyarete gitmiştim. Bir kere gitmiştim. 2 saat falan oturduk. Hansu İrem o zaman arka odadaydı. O hiç bizi rahatsız etmemek için, salondaki muhabbetimizi bölmemek için gelmedi. O İlhan Aşk albümünü çıkarmadan hemen önceydi. Bana bütün şarkıları tek tek dinletmişti. Yani İlhan abiyi çok severim. Sonra ben İzmir'e dönmüştüm çünkü öğrenciydim falan. Haftada bir gün beni mutlaka ara konuşalım derdi. Ben arardım. Güzel güzel tekil konuşuyorduk onunla yani. O şu an oldukça sonsuz bir alemdedir diye düşünüyorum İlhan abi. Ben ona Deniz Gözlüm diye şiir yazmıştım. Abi etkileniyorsun. Senin için ikon, yani senin o hayran olduğun biri, ona böyle gözler güzel, şarkılar duygusal, iltifat şiirleri yazdığım oluyordu.